Oyun Net T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mutan.
Ben Ali Berk.
Bugün sizlerle birlikte ee, ne oynuyoruz?
Ben de Kaan.
C S G O oynuyoruz.
<laughs> Ne oynuyoruz?
<laughs>
<laughs> Çok gidelim.
Aynen, short gidelim de ben çelik yelek.
Çok.
Bayağıdır oynamıyorum abi. İki ay olmuştur.
Ben de. <laughs> Ben ben kaç aydır oynamıyorum bilmiyorum ama bayağıdır oynamıyorum.
Vallahi.
Senden baya senden çok olmuştur yani. Bak mesela vuramadım, kaçıyorum şu an. Run.
Şu an bende bir frame atlaması var. E, drop değil de ekran kayıyor gibi oluyor.
Drop mu? Up. Abi ya. Say say lan.
Short, short, short'ta var.
Hop. Hadi birini vuruyordum az daha, kıl payı kaçtı. Yalnız ben de short dedi, öldü.
Başka?
Silah alamıyorum.
Pa- patlayacak.
Run. Run run run. Run run. Lan çek. Of. <laughs> Ha işte bu.
<laughs> A K'yi çektim mi? B mi gidelim?
B'ye gidelim ya. Sis atıyorum.
Ben tünelden girdim.
Ben dalıyorum direkt. A W P var, bir tane top var.
Bazı sprey yapamıyorum var ya. La çekil. Ya bizi niye?
Top yanıyor ya. Hop. Hop. Saklanma, gir içeri aynen.
Kaç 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 kaç. <laughs>
Bomba içeride bak, bombayı alıp
Bomba içeride mi? Kuruluyor.
vuruyor bizim.
Şu
Vurdum. İşte bu. Bir tane sağda var ama sen bence bekle biraz.
dört canı var.
Gitme. Gitme. Şuna.
Tünelde galiba.
Evet evet, tünelde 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 ayak sesi geldi. Girdi içeri.
İçeride miydi lan?
Evet evet. Tam A W P'ye doğru gitti. Dur oradan. Çok iyi.
Yerlerini bile unutmuşum. Çelik yelek aldım. Hepsine bakıyorum tek tek.
Aynen aynen. <laughs>
<laughs> Sen oynuyorsun ama Kaan. <laughs> Ben oynamıyorum bayağı. <laughs> Nasıl at?
Oo, bizim adam oto çekmiş.
Rekabetçi de yüz beş. yüz beş miydi? yüz dokuz skorun üstüne çıkan yazsın yoruma.
Allah. Şey
Hatta
B tarafında
bir tane mid gördüm ben.
yüz- ne?
Mid gördüm ama şey yani C T'ye doğru gidiyordu.
B tarafında vardı adam, geri gitti.
O vurma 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 vuramadım. Ben vuramadım.
Tek tek şey yap. Uzaktakini.
Kapının arkasında birini vurdum, biri B tarafında.
Aynen.
Sağda mı var? Hop.
Lan.
Aa, vurdum be.
Helal helal. Benim, bizim ranklar bile yok ha. Oynamıyorduk ya.
Yok. Bu çar zaten iki günlük.
Ne çeksem? Hadi.
Kaan.
Aynen.
<clears throat> Sesim biraz kötü çıkabilir. Ben hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Bu arada ben şeyi de söyleyeyim. Steam indirimleri var arkadaşlar. C S G O şu an kaç paraydı? on altı liraya düştü.
Euro Truck Simulator iki on lira, dokuz yetmiş beş.
Aynen.
Ee, onda hafta sonu konvoy yapmayı planlıyoruz. Haberiniz olsun.
Aynen.
Konvoya katılmak isteyen arkadaşlar bizimle iletişime, iletişime geçebilirler.
Hatta ben videosunu çekerim, haber veririm zaten. Konvoy olacağı zaman da şeyin içindeki adamı vurdum bir tane.
Siz
Şey ya. Ne onun adı? A. Bak unutmuşum hep.
değil mi?
Aynen pit. <laughs>
<laughs> Aa. Site'dayım ben.
O A'da iki kişi var.
Site'de iki kişi var aynen. Hayır, hayır. Of, vurdum lan.
Oo.
Vurdum vallahi vurdum. <laughs>
<laughs>
Efsane vurdum yalnız. Bomba alalım bence B'ye doğru. Sis al. Flash al. İki tane dalıyorum.
Aynen.
Bir Kaan Kere çakan değiliz. <laughs> yüz dokuz skor yapamıyoruz ama on birde. <laughs>
A'ya gittiler ya.
Ya bu.
Sürü psikolojisi. Ben buradan yiyeceğim gibi A W P'yi ama.
Diyorlar. <laughs> Yani aslında Smurf sayılırız.
Allah.
Durun sakin olun. <laughs> Bakma. Oh shit. Lan flash atamadım ya.
Vurdun mu acaba? A, A site'da var bir tane.
Lan ne oldu? Aa Allah'ım.
Oh, no no.
Göremedim adamı ya.
Hayır. Nereye gitsem adam var.
Aa, bombayla <laughs> öldürdü adam.
Bombayla mı öldürdü? Vurarak mı? Ha şeyle patlatsak.
Hayır hayır.
Öyle bir vuruşun var Batuhan, hatırlıyorsun.
<laughs> Aynen, bombayı fırlatmıştım. Adam adama çarptı, patlamadan öldü. <laughs> Şeyde aa kebap. Nasıl diyeceğiz? Ben de iletişim engelli de.
Nerede? C T mi?
Short'ta.
Ölmesin bizim adam ya. Dur tamam, çek çek çek.
A'ya girdi.
Hayır. Çok kötü.
Yürü yürü yürü. C T'ye ah öldü zaten. <laughs> Atlayacaktı tam C T'ye.
S G severim biliyorsunuz. <laughs> Hele ok. Böyle bir silah gelmemişti. Armor.
Na, B mi gidelim, ne yapalım?
Ne yapalım?
B'ye gidelim. Takımdan biz şu an, yani ben iletişimi engellediğim için biraz bağımsız gibiyim ama. <laughs>
Konuşmuyorlar zaten ya. Boş ver.
Şu bombayı ben
Hop bakma bakma mavili. <laughs>
flash mı at?
Aynen mavili. <laughs> Oo, fena vurdu yalnız bizim adamı.
B'de misiniz?
Kuruyorum ben bombayı, kurdum.
Siste adam olabilir mi?
C T'de var bir tane. Biri oto almış galiba bizden ya.
Almıştır.
Şöyle atayım da oradan gelen yansın. Sönmez.
Lan pencere. yetmiş dokuz vurdum.
Tamam gitsin o pencereden, bombaya doğru gitsin. Hop! Hayır! Aha! Lan abi bombanın orada bir tane. Şaşırdım.
İma edemezler.
Surprise. <laughs>
Bum.
Güzel oldu abi.
Aynen. Biri sıkıyor ya havaya. <laughs>
Bomba ben de çektim, fırlattım yanlışlıkla.
Ben A W P çektim.
Ben de alacaktım abi. Tam elimi tuttum. Neyse. S G aldım.
Bakalım.
Ben, ben B'ye gidiyorum o zaman. Ver. Oha, bak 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 bak.
Bizim adamda oto var.
Bir var oğlum. Ya dur şimdi. <laughs> Konuşmayalım çok artık. Dur bak ben.
Şeyde adam var. C T mid.
Çok iyi. En azından.
A kapıdan gelecek mi adam acaba? <clears throat>
Abi hemen solda. A'nın orada altmış beş tane gitti.
Ah be. A kapıyı bakmayı bıraktım. Adam geldi.
Ota almış bizimkinin yüzünden.
Bu eli vereceğiz. Belki yani dördünü öldürmezse.
Verecek.
<laughs>
Öldüremez. Oto var yani. Biri yaklaşsa öldüremez asla. Uzaktan böyle dördünü de aynı yerden koşarak görürse öldürür de. Bence bu var ya.
Kaan'ın sesi az geliyor, duyulmuyor ya, anlaşılmıyor, haberiniz olsun.
Beş sene bir.
<laughs>
Sanki arkada böyle televizyon açmış gibi geliyor Kaan'ın sesi. <laughs>
Ya ne yapıyor bu arkadaşımız?
Bekleyecek ya, silahını koruyacak. <laughs>
Bak arkadaymış. Demiş.
Silahını koruyacaksa pusacak işte, yapacak bir şey yok.
A W P alıyorum.
Ben, ben hiçbir şey alamıyorum. P iki yüz elli ile gideceğim.
Bir dakika, bende para var o zaman sana atayım ben.
Hayır hayır.
Al bunu. bir iki üç hop. Lan A W P gitti. Yok gitmemiş.
<laughs>
<laughs> bir. Ya ay ya.
Ne oldu?
Bir kişi gitti de sonra sis geldi, göremedim.
La vuramadım bot. Mid'de çökmüş, vuramadım. <laughs> iki üç tane vurdum da ölmedi.
Biri gelecek. Hep hep gelir. İnşallah soldan gelmez ama. Göremiyorum. <laughs> Görerim belki. <laughs> Görersin ya. <laughs>
A'da var bir tane. Birazcık vurdum.
Oha. Kimse kalmadı mı?
Ah be.
Neredeler?
Birini vurdum, biri öldü A'da galiba.
Shit.
Aşağıda olabilir. Of, helal. Helal.
Oo!
<laughs>
üç ayın acısını çıkartıyorum ha. <laughs> Kaan hareket. <laughs>
Silah çekmeseydim keşke ya.
Ben bakıyorum.
Ben B'ye gidiyorum.
Ne güzel olmuş işte.
Vuramadım. Tüh. Çok hızlıydı. Bir. Bir gitti. Oha, kendi adamını vurdu. Bir kişi gitti be.
Tamam. O gitmemiş be. <laughs>
Gitmemiş mi?
Aynen.
Şuradan adam. Ben sana söylüyorum bak. Bu vuruştan sonra ban yiyebilirsin ama yapacak bir şey yok artık.
Bence bakma.
Oğlum taktik lan taktik.
İki saniye bakmadım ekrana.
B'de biri.
Vuruldum. Tekliyle gir istiyorsan.
Lan buradaydı adamı.
Orada zaten. Tekli al eline. Niye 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 öyle yaptın ki?
Şerefsiz otomatik ya.
Ben dedim sana tekliyi al.
Ne bileyim vururum dedim. Arkasından yemedi. Ya otomatik var ya, alıyorlar. Bizimkiler aldı yani. Bizimkiler kaşındı. Biz çekiyoruz şimdi cezasını bunun. Bak bize laf yapan kim o? Nice. Kebap. Çok iyi. beşe altı gidiyor adam.
Ne diyor ki benden engelli. Boş ver.
Yok diyor low H P işte low.
Ya boş ver.
Low diyor. Bize low diyene bakar mısın? <laughs> beşe altı gidiyor. <laughs>
Aa, bu Logan iyi oynuyor. Geliyorlar iki kişi, A W P var orada.
Mid'den mi?
Hayır B şey A. Biri botmuş, öldü zaten. Logan iyi oynuyor. A W P'si var. Logan.
Logan. <laughs>
Orada bir adam var sanki, sesler duydum, ayak sesi.
Bizimki var ya. Yok.
Yok, kimse yok haritadan bak.
<laughs> Hayır. Ama iyi vurdum. yirmi beş. <laughs> Mikrofonundan bir ses geldi var ya. <laughs> Mikrofondan çok efsane bir ses geldi.
Ne?
Ondan güldük biz.
Videoda görürsün hatta.
Belki videoda çıkar aynen. <laughs>
<laughs> Allah Allah.
Çıkmaz belki.
Ben. Belki de bizden geldi.
Ondan geldi çünkü. Yok, bizden gelse biz duymayız. Batuhan'dan geldiği için Batuhan duymadı.
Ay hoparlör.
Videoda. Yok. <laughs> Sanmıyorum. Yok yok. Cız yapmadım. <laughs> A W P! A W P var, A W P. Oha, otomatik bir de şerefsiz. Ya abi bu nedir ya?
Bu eli de verdik.
Lan.
Bak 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 bak. Wow, pro ya. Bak bak adam arkasını nasıl dönüyor bak. Efsane adam.
La gör, görmedin mi? Oha.
Yok sakin.
<laughs> Bir an, bir an kazandık sandım.
Bak karşıda C T olan adam da kazandık sandım. Tam gaz koşturdu öldü diye. Ölmedi ama.
<laughs> Bombayı alın. Bende silah yok.
<laughs> M P yedi aldım ben de. Ona yetti.
Ay, hayda. Havaya tıktım, adama gitti.
Come on, let's go. Mid'den gidilir mi ya? Bu mavili ne yapıyor ya?
Nereye gidiyoruz? Short gidelim ya.
B'den gidilmez ya. Saçmalamasınlar. Short mu gittik? Abi short.
Aynen.
Oh no! Yapmayın. Aa! <laughs> Lan çekil be. Batuhan seni mi vurdum ben?
Aynen.
<laughs> Ama var ya görmen lazım. Nasıl takip ettim adamı. <laughs>
Bende Negev var. <laughs> Ya Negev değil, M iki yüz kırk dokuzmuş.
Abi. Short. Efsane vurdu beni yalnız.
Direkt kafaya gitti.
<clears throat> Aynen tut. Vur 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 vur. Vur. Bir bombaya gider ha. Gitme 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 ya. Gitme hayır hayır. Ya hayır saçmalama. Boşuna riske atarsın kendini, gitme. Öldü lan adam. Yok kaçtı.
Ben şunu al.
Yok oğlum altmışlar lan adam. Oha karşı taraf full bot.
Allah. <laughs>
<laughs> Mid'den koştururum ben. Mid'den gelecek hepsi zaten. <laughs> Hayır hayır hepsi bot. Hepsi bot. Lan bir anda kaçtı lan hepsi.
B gitti ikisi.
Hepsi hepsi be.
Bot olmayanı da vurdum zaten. <laughs>
Oo, şimdi hepsi dolaşacak. Aa bombayla gitti bir tane. <laughs> Hayır. Lan. Ben aldım. Oo vurdum fena. Bir adamı iki kere öldürdüm ya.
Ben şu an kimseyle karşılaşmadım.
Yazık be.
Bir adamı vurdum işte sniper'la.
Adı adam ya. Değil.
B'deyim.
B'de. <laughs> Oha. Bak. <laughs>
Bot, bot takım. Bot takım. Daha biz
Telefon ne? <laughs> <laughs>
Abi C T'ye geçmedik ha.
Geçemeyeceğiz bu gidişle. Yok geçeceğiz de. Yani adam da çıkarsa hükmen mağlup sayıyorlar.
Aynen.
Ya <clears throat> vallahi rekabetçi de bot.
Oo vurdu beni, helal olsun.
Şey yapsa ama yani
S S C ile vurdu ha.
ben o adam yerinde olsam zaten dört tane adam değiştirebiliyorum. Direkt yardırırım midden. Almaya çalışırım kim gelirse. Alabilirsin. Ya oyundan oyundan çıkarsa devam ederiz yani.
Ben çok merak ediyorum.
Ama teslim olsa teslim olsa direkt olabilir. Da o nasıl tek kaldı ya öyle?
Aynen.
Helal olsun.
Ben hiç çıktık, çıktıklarını görmedim ha.
Ben de bir an bir tanesinin gördüm öyle çıktığını. So
Adam yoksa hileci mi hepsini kilitliyor falan?
Yok, öyle bir şey yoktur. <coughs> Telefon titredi. <laughs> Oha, kaç tane lan? on tane falan mı? Aç bak. Video ortasında. <laughs>
Orijinal adam B'deydi. <laughs>
Orijinal adam.
Allah yirmi yedi canım kaldı.
Alt ulan. Alt.
<laughs> Double at.
Oha ne oldu lan? Double mı? Double. Double attın lan aynı adama. <laughs> Adam artık ne olduğunu şaşırdı lan. Ben kimim diyor artık.
on üç kere geçmiş ama. Yazık. Hep bot yürüye geçiyor yani.
<laughs> on üç kere. Go go go.
Ya ne yapıyorsun? Aferin.
Yapma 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 yapma.
otuz dokuz canım kaldı.
Baksana adam aldı otoyu bekliyor midde. Geleni geçeni alıyoruz zaten.
Tamam bot kalmış olabilir ama bu kadar troll yapmayın yani. <laughs>
Gaza geliyor. Bot. Her yerde bomba patlıyor, adam görmedim ben. Oh shit.
Nasıl gördün onu?
Efsane vurdum ya. Lan niye üçüncüyüm ben?
Ama bende değil mi?
<laughs> Ay ben de.
Oo Smile, Smile nasıl şey oldu?
<laughs> Ben bitireyim ya. Bir dakika, bir sonraki videoda sen olursun.
Ya hayır ya.
E ne demek oğlum, videodasın.
Ne videosu ya?
beş bin kişi seni izleyecek. <laughs> beş bin kişi seni izleyecek. O yüzden düzgün sesler çıkart.
Burayı gelecek.
Düzgün sesler çıkart. Evet, pro izleyecekler de yani. Ama senin de sesini duyacaklar arkada yani. <laughs> Yani pro B olur.
Ben mid'den gidelim mi?
Direkt yardım lütfen ya. B B B. Değil mi? Oha. Abi çok efsaneydi ha.
A'dan gidiyor.
Koş koş koş. <laughs> Gel buraya. Aa, arkada.
Come here brother.
Pus, pusmuş herif ya.
Bruh. Yalnız var ya, keyfim yerine geldi ya. <laughs> üç aydır oynamıyorum ama iyi oldu yani. Sur. Surrender yapacak mısın? Surrender yapar mısın? Yapamam kardeşim, kusura bakma. <laughs> Yapamam kardeşim, kusura bakma. Düşünsene biz surrender çekiyoruz. <laughs>
Mid'de değiller lan.
B. A.
A mı?
Vurdum ha. A. A.
Ben... Oh.
A. Nigga.
Bizim bombacı B'de beyler.
Oğlum bu ne lan, herkes X M almış. Bum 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 koyuyor herkes.
Bombacı B'de beyler, B'ye gidin. Kuruyor adam. Real adam.
Real mi? Orijinal mi? <laughs>
Orijinal.
Orijinal Air Max. Direkt bununla kafasına kafasına. Bak.
Ko- koş koş şey yap.
Ulan uçak. Hadi bakalım, iyi olan kazansın. Hop.
<laughs> Vuracaklar seni. Ke- kebap olsa vururdu diyecektim, vurmadı lan.
Hadi vursun bakayım ben. Onun kafasını böyle gaza geldi oğlum. altı tane atarsa bir kurşunu. <laughs>
O on altıda bitiyordu değil mi lan? O, bir an on beşte bitiyormuş gibi şey yaptım.
Yok. Bir koyacağım flash'ı, bir gireceğim, bam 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 bam, hepsi gitti. Yaklaşacağım işte. B yok. Şey, mid yok pardon. A. Gördüm, A gördüm. Koş koş koş.
A'dan, A'dan gelen yok lan.
Lan.
Lan lan.
Arka. Kurtardım. Kurtardım. Efsane kurtardım ha. Hayır be. Orijinal adam beni vurdu.
Nerede?
Bak orijinal. Bombanın orada, bombada, bombada. Sağda hemen Batuhan. Kafanı çevirdiğin gibi önünde adam. Bir tane daha var. Run run. It's A, it's A. It's A. Oğlum yine var.
Aa.
Pam.
doksan yedi vurmuşum ya.
Bizim
Ya.
yine hep parmakla. Aa, ben yaptım lan şeyi. Sen kaç vurdun?
doksan yedi. <laughs>
Sen vurdun, ben yaptım onu. <laughs>
Allah Allah. Al Allah Allah. <laughs>
Aa.
Allah Allah. <laughs>
Sen yerden alabilir.
Bot Yuri, Bot Bert, Bot Walt, Bolt, Bolt.
Bolt.
<laughs> James Bonto. Bot Marvin.
Ya niye ben ya? Niye o kadar adam arasında ben?
Flashbang.
Evet, on beşe üç şu an. on altıya üç biter bu.
Flashbang.
B B B B. Ho fena. Oo!
Deyim.
Büyük kapta.
Beyler gümüş dördüm. Hayırlısı.
Biz iki rekabetçi kazanmışız. <laughs>
Daha bir yavaş.
Şeye girmedik. Bir de arkadaşlardan biri vek yiyince.
Yuhe.
<laughs>
Ne?
Vek yiyince birisi diyorum.
Bir arkadaş, adı lazım değil, baş harfi K. Adı lazım değil, Kaan diye biri. <laughs> Sıkıntılı vuruşlar yüzünden vek yedi arkadaş.
Aynen. O zaman arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.